Kör oldum, flash'tan kör oldum. Kör oldum.
Nasılsınız Selvi Hanım?
Çok şükür elhamdülillah canım. Siz nasılsınız inşallah?
İyiyiz biz de. Saçlarınız çok güzel. Güzel bir karardı.
Merci bebeğim. Merci bebeğim. Merci bebeğim.
Hayat nasıl gidiyor?
Güzel güzel, çok şükür. İyi.
Renkleriniz çok güzel üstünüzdeki.
Her renk var. Ne ararsan var.
Bize bu pazar gününe özel mesela hayata dair söylemek istediğiniz birkaç şey var mı?
Hayata dair. Sevilme sevme, ağlama ağlat, yoksa zehir olur bu tatlı hayat. Yeter mi?
Sizce aşk için ölmeli, aşk o zaman mı aşk? <laughs>
Evet, aşk için ölmeli ama şahıs kendi ölmeyecek, karşıdaki gebermeli. Ben niye öleyim be? Aşk yarım kalandır. Yarım kaldığı için aşktır. O yüzden birliktelikler aşk değildir.
Sev.
Sevgiye döner. Dostluğa döner. Böyle kadim bir yarenliktir. Aşk yarım kalmış, yaşanamamıştır. Hani uhde falan gibi. Hani işte ha falan.
Hmm.
İyi. Yaşadığın şey aşk değildir. Aşık olursun, sevgini yaşarsın.
Peki
Hı. Anlat.
çiftlere ne önerileriniz var <laughs> ilişkilerinin mutlu olması için?
Çiftlere ne önerilerim var? Şimdi hangi konuda? <laughs> Onu bir şey yaparsan ona göre hani geniş plan mı bilgi vereyim, detaya mı gireyim?
Bir ilişkinin ömrünün uzun, uzun olması için iki tarafın ne yapması gerekir sizce?
<clears throat> Şimdi imam nikahı mantığı yapıyoruz anneciğim. Her çift bir gün valizini alıp aniden gidebilecekmiş gibi davranacak. Yani ben seninle bir ilişki yaşıyorsam bu her an çekip gidebilir endişesiyle bir ihtimamla götüreceğim o ilişkiyi ama karşı tarafta da öyle olacak. Emin olduğun hiçbir şeyin meyvesini yiyemezsin, mutlu olamazsın. Ne zaman mutlu olduğunu anlarsın biliyor musun? Öldüğünde, karşı tarafın öldüğünde bu beni mutlu etti, gitti hayatımdan. Ölüm illa toprağa girmesine gerek yok. Bitiş de bir ölümdür. O ilişkinin ölümüdür. Başka?
Bir kadının gözyaşları sizce neyi temsil eder? İçinde ne kadar çok şey vardır.
Bir adam bir kadını ağlatıyorsa dünyanın en şerefsiz adamıdır. Yani bir kadın haklı olduğu için ağlar. Tabii karakterinde bir şey yoksa, kıvraklık yoksa o kadının, yani ağlayan kadınlara ben üzülürüm. Üzüldükleri için ağlarlar. Üzenler de şerefsizlik boyutundadır benim için.
Evet, sorularıma bakıyorum şu anda da çok.
Var var, sende soru geliyor şimdi. Hissediyorum evladım, hissediyorum.
Sabır ne kadar önemli sizce?
Yani değerse sabredilebilir. Ama değmeyecekse hiç gerek yok. Hani derler ya. Mutlu etmeyeceksen meşgul de etmeyeceksin. Ben sabırlı bir insanımdır. Ama farklı konularda tabii. Kadın erkek ilişkileri değil.
Kırılan yerler nasıl toparlanır?
Başkasıyla. Başkasıyla toparlanır. Çünkü biri kırar, doktor gidersin sarar. Hani doktor o anda seni tedavi edendir. Mutlaka herkesin bir doktoru vardır. Bir de yaralayanı vardır. İşte yaralayandan sonra mutlaka doktor gelir. Hızır acil gibiyim ya.
Kime gidersin canın yandığında? Seni en çok sevene mi, en çok sevdiğine mi?
Beni en çok sevene. Sevdiğinle olursan üzülürsün, sabretmek zorunda kalırsın, mücadele etmek zorunda kalırsın. Yıpranma payın ve çok emek vermen gereken şeyler olur.
Bu arada bu soruyu suskunlardan çaldım. Bu soru benim sorum değildi.
Ha, hiç haberim yok ayol, farkında değilim.
Şimdi şey yapmayayım burada.
Seni sevenin yanında olursan daha mutlu olursun. Çünkü seni seven mutlu etmek ister, memnun etmek ister. Zamanla sen de alışırsın. Sen de onu mutlu etmek istersin. Öyle yani. Böyle bakıyorum olaya.
Birini çok sevmenin sınırları var mıdır sizce?
Yoktur. Ne olursa olsun seversin yani. Yani.
Birine gitme demek sizce zor mudur, kolay mıdır?
Bence mi? Çok kolaydır. Çok çok kolaydır. Git demem. Yani git demem değil. Hani gitmesi için bir şeyler yapmam. Evet, karşısına çıkar derim. Git. Derim. Derim ya, evet git derim.
Gitme.
Demem. Çengelde asılı etimiz mi kaldı? Koptuk mu ayol? Giden gider yani, çok da tın. Ne kadar aşk aşk konuşuyorum değil mi? Hadi son soruyu sor.
O zaman şöyle şey bir soru sorayım.
Sor. Ne zaman yağmur yağsa utanıyorum.
Bir adam için, bir kadının bir adam için feda edebileceği en zor şey nedir?
Bir adamın mı?
Bir kadının bir adam için feda edebileceği en zor şey.
Şey.
Bilmem. Denemediğim şeyler hakkında yorum yapamayacağım. Ama bilmem. Feda, ya o biraz karakterin oturmasıyla alakalı bir şey. Kaptırmak, aşık olmak, sevmek tamam da ben şahsen hiçbir şeyimi feda edemem kimse için yani. Aşk falan geç. Kimse için feda edemem ya. Hak eden yok zannetmiyorum. Yani
Son bir söylemek istediğiniz bir şey var mı bizim için?
ne diyeyim? Allah iyilik sağlık versin.
Amin diyoruz. Bu güzel röportaj için de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ama flash gözümü kör etti. Bir daha seninle röportaj falan yok. Ben yemin ederim şu anda vertigom azdı.
Pekala.
Kapat.